Aslında. Yani kategorik olarak da işte belgesel ya da avantgard öyle ben bakmıyorum. Bu e, bir bilinç akışının e, ürünüdür. Yani bir yalnız kaldığımda işte e, aklıma gelenler, yaşantılar, geçmiş, çocukluk, e, kaygılar, endişeler, korkular, böyle e, karışık bir şekilde e, biraz böyle bir şey oldu yani bu.
Evet, çok e, aslında ya ben hani bu, bu tarz şeyleri çok önemsiyorum. Çünkü klasik e, sinema anlatımının sınırlarını zorlayan, özgün bir anlatıma dönüşen çok değerli. Yani çünkü sanatın gelişimi de bu gibi eserlerle oluyor. Dolayısıyla hani bu çok önemli bir çalışma. İşte yani ya ben hani böyle bir eseri izledikten sonra hani senin bir biçim olarak bu tarz üzerinden hani gidip bu tarz üzerinde yoğunlaşıp kendine böyle bir e, alan açmanı dilerim. Hani
Bakalım. E, şimdi e, geçen sene yazın çektik e, çekimleri.
e,
Yaklaşık yirmi gün sürdü. Birçok şehir dolaştık. Tabii yani e, biraz kervan yolda dizilir gibi. Çünkü yani insan hayatı da böyledir. Yani her şey planladığı şekilde gitmez. E, nasıl hayatımızı yönlendiren bilinç dışı dürtülerimiz var ya da işte gelenekler var, baskılar var ya da uymak zorunda olduğumuz kurallar var. E, bir çekim